Evet sevgili dostlar, heyecanla beklenen gün geldi çattı. Bugün sabah saatlerinde Ö S Y M nihayetinde Y K S sınav sonuçlarını açıklamış bulundu. Ö S Y M'nin resmi web sayfasından sonuçlarınıza ulaşabilirsiniz. Tabii daha önceki videolarda zaman zaman tercihlerle ilgili ve mesleklerle ilgili geleceğe dair bir takım paylaşımlarımız olmuştu. Bugün sizlerle daha çok sonuçların açıklanması üzerinden yapılabilecek taktiksel anlamda, mental anlamda çalışmalar konusunda sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Öncelikle hepinizin bir yıl boyunca süren bu hazırlık aşamasından dolayı emeklerine ve yüreklerine sağlık. Tabii kolay değil. Bir, bir yıl boyunca bu sınav için çalışıldı. Bir yıl boyunca bunun mücadelesi verildi ve bugün itibariyle sonuçlar açıklandı. Birçoğunuzu aslında duyuyor gibiyim. Birazdan bir takım canlı tecrübeleri de paylaşacağım. Çünkü sabah saatlerinde sonuçların açıklanmasıyla beraber tahmin edeceğiniz üzere telefonlarımız susmadı sevgili dostlar. Birçoğunuz şunu söylüyorsunuz. İşte beklediğim sonuç gelmedi. Daha iyi yapabilirdim. İşte bu beni yansıtmıyor başarı sıramı gibisinden. Tabii bunların yanında çok tatlı heyecan yaşayan arkadaşlarımız da olabilir. Yani beklentisinin birkaç tık üzerinde başarı sırası elde etmiş olabilirsiniz. Ancak şöyle bir gerçek var. Her tercih dönemi mutlak surette gerek sizler, gerekse eğitimciler, gerekse velilerin gerginleştiğine tanık oluyoruz. Bu gerginliğin temel kaynağı maalesef tercih döneminin belli bir zamanla kısıtlı olması. Evet, resmi olarak da beş on üç Ağustos tarihleri arasında online olarak tercih sayfası tercihlerinizi yapmak üzere açılmış olacak. Tabii bu kısıtlı süre öncesinde hepinizin düşünmesi gereken, tartışması gereken, sonuca bağlaması gereken bazı başlıklar var. Tabii online ortamda sürekli geziniyorsunuz, sorularınıza cevap arıyorsunuz. Tercih danışmanlığı noktasında püf nokta, püf noktaların neler olduğunu hepiniz merak ediyorsunuz. Bizler ilerleyen günlerde hem videoyla hem de canlı yayınla bu konuda sorularınıza cevap vermeye çalışacağız. Ama bugün tercihlerin üzerimizde yaratmış olduğu etkiler üzerinden başlamak istiyorum. Arkadaşlar öncelikli olarak bu sene ilk defa sınava giren arkadaşlarımıza şunu söylüyorum. Bu elde etmiş olduğunuz tablo sizi yansıtmıyor. Örnek vermek istiyorum. Bugün itibariyle on ikinci sınıf bir öğrencisi sayısalda yüz on iki bin başarı sırasına ulaşmış. Sabah saatlerinde konuştuğum bu öğrenci ne yapmam lazım dedi. Her şeyden önce şunu söyledim. Tercih yapmalı mısın yoksa gelecek sene için bir kez daha şansını denemeli misin? Evet, başarı sıralarına baktığınız zaman tabii öğrencinin okulu, öğrencinin almış olduğu destek eğitim, yani bireysel olarak gerek özel ders gerekse kurs desteği alıp almadığı çok önemli. Çünkü aynı şartlarda hazırlanmadığınız için elde etmiş olduğunuz başarı sırası da çok doğru değerlendirilmez. Bugün bir Anadolu Lisesi öğrencisiyle, Fen Lisesi öğrencisiyle nitelikli okul dediğimiz okullarda okuyan, proje okullarında okuyan öğrencinin elde etmiş olduğu başarı yüzdesiyle aynı şekilde Yerel yerleştirmeyle, yani diploma puanıyla adrese dayalı sistemden mezun olmuş veya herhangi bir meslek lisesinden mezun olmuş öğrencinin başarı sırasını aynı kategoride değerlendiremezsiniz. Daha açık konuşmak gerekirse vermiş olduğum örnek normal nitelikli bir Anadolu Lisesi öğrencisi, orta halli. yüz on bin başarı sırası bu öğrenci için çok iyi değil, ancak çok kötü de değil. Başarı sırası bize mesaj verir arkadaşlar. Ne demek? Tercih yapıp yapmama konusunda bir ipucudur. Eğer orta halli bir Anadolu Lisesi öğrencisi yüz yüz elli bin arası yapıyorsa bu onun bir sene daha kalması için ciddi bir uyarıdır. Yine en çok yaşadığınız sorunların başında şu geliyor. Sayısal öğrencilerinin, eşit ağırlık öğrencilerinin, sözel öğrencilerin bekledikleri skoru elde edememesi. Veya elde etmiş olduğu skorla ben ne yapacağım, ben ne yapmalıyım? Birçoğunuzun ruh halini tahmin edebiliyorum. Birçoğunuzun avucunun içi terledi bugün. Birçoğunun eli titredi. Birçoğunun yüreği, hani halk dilinde değil de kalbi daraldı. İçine sancılar girdi. Bunların hepsi maalesef bir takım gerçekler. İnkar edemeyiz. Ancak bu sıkıntılar içerisinde yine çözüm üretecek olan sizlersiniz. Bu konuda en sağlıklı kararı verebilmek adına yapmış olduğunuz araştırmalar ve çalıştırma, çalışmalar gerçekten anlamlıdır. Ve geleceğe dair de ilerleyen günlerde hem bu tercih döneminde hem de önümüzdeki yıllarda sizlere çok ciddi katkı sağlayacak. Çünkü bir sayısal öğrencisi mühendislik veya eğitim fakültesini hedefliyorsa sizler de biliyorsunuz barajlar var. iki yüz elli bin ve üç yüz bin barajını dikkate almamız gerekiyor. Zaten ilk iki yüz elli bine girememişseniz veya üç yüz bine girememişseniz mühendislik ve eğitim fakültelerinden birinden tercih yapamıyorsunuz sevgili dostlar. Belki konuşmalarımız başlangıçta sizi rahatsız edebilir. Deyim yerindeyse içiniz kararabilir. Çünkü ben genelde bu konularda pozitif konuşmakla beraber gerçekleri de dile getirmeye gayret gösteriyorum. Çünkü ilerleyen yayınlarda, gerek videolarımızda gerekse canlı yayınlarda meslek ve üniversite tercihleriyle ilgili çok detaylı bilgilendirmelerde bulunacağız. Çok ciddi paylaşımlarda bulunacağız. Sizlerden gelen çok detaylı soruları cevaplandıracağız. Ancak bugün tercihlerin genel durumunu konuşmamız gerekiyor. Püf noktalar dedik ya, önce tercih yapılacak mı? Tercih yapacaksak nereden başlayacağız? Nasıl bir destek alacağız? Bakın bunlar çok önemli. Videomuzun ilerleyen sürelerinde bu detayları da sizler için açıklığa kavuşturacağız. Dediğim gibi barajları yok sayamayız veya daha kötü bir tablo okuyorum size. Hedeflediğiniz bölümlerle uzaktan yakından bir puan elde edemediniz. Yani başarı sırası elde edemediniz. Örnek veriyorum. İlk yüz yüz elli bini hedefleyen bir öğrenci üç yüz binlerde, beş yüz binlerde kaldı. yedi yüz binlerde kaldı. Hatta bir milyon başarı sırasında da kalmış olabilirsiniz. Bir adım daha ileri taşıyorum arkadaşlar. Barajı bile geçememiş olabilirsiniz. Birazdan başarı hikayelerinden bahsedeceğiz size.
Birçok öğrencimde bizzat yaşadığım örnek hikayeleri ben sizlerle paylaşmakta sakınca görmüyorum. Yani barajı aşamamış öğrencinin bir sene sonra ilk yüz bine, yüz elli bine, iki yüz bine girmesi muhtemel. Ancak dediğim gibi burada önemli olan husus bireysel motivasyonunuzun yüksek olması ve her şeyden önce gerçeklerle yüzleşmek. Bakın sevgili dostlar, bugün sabah saatlerinde çok güzel bir bilgi, haber geldi. Bu başarı hikayelerinden birisi. Eski bir öğrencim Adana'dan, daha önce beden eğitimi spor yüksekokulu yani BESYO'yu kazanmış, öğretmenlik mesleğine sahip olmuş genç bir kardeşimiz. Buradan tekrar kendisini tebrik ediyorum. Alperen Şanlıtürk. Bu öğrencimiz BESYO öğretmenliği için de gerekli puanı aldı. Atanmak üzere yani K P S S'den. Şu an atanmak üzere hazır bekleyen bu öğretmen kardeşimiz bu sene sınava girerek farklı bir bölümde, branşta şansını denemek istedi. Tahmin edin dersem başarı sırasının ne olacağını düşünürsünüz sözel bölümde. yüz bin mi? elli bin mi? yirmi beş bin mi? on bin mi? beş bin mi? iki bin mi? Evet, tahmin edebilirsiniz arkadaşlar. bin yedi yüz başarı sırasına ulaşmış bir kardeşimizden bahsediyoruz. Şimdi bunları niçin konuşuyoruz? Belki ilk başta içiniz karardı, olumsuzlukları örnek verdik veya gerçeklerle yüzleşmenize katkıda bulunduk. Sevgili dostlar, asla ve kata elde ettiğiniz başarısızlıkları sadece başarısızlık olarak düşünmeyin. <clears throat> Elde edilen kötü sınav sonuçları aslında bir anlamda sizin tomografi filminiz. Yani akademik anlamda bir tomografi çekildi sınav aracılığıyla ve bu tomografi sonucunda metabolizmanızda, vücudunuzda ortaya çıkan eksikleri, sorunları, problemleri tespit ettiniz. Biz buna gerek okul hayatında gerekse meslek hayatında tecrübe diyoruz. Değil mi? En büyük kazanımlarımız tecrübelerimiz sayesinde. Hani Anadolu'da sürekli anne babalarımızdan duyarız ya, işte soba sıcak, sobaya dokunmadan sıcak olduğunu anlamazsın. Deyim yerindeyse bu sınavlar aracılığıyla sınavın ne kadar ciddi hazırlanılması gereken bir kavram olduğunu öğreniyoruz. Sınavın aslında disiplinli, düzenli, değil mi? Nizami bir şekilde çalışmak ve performans sergilemek sayesinde elde edilebilecek bir kavram olduğunu öğreniyoruz. Başarının aslında çok uzakta olmadığını öğreniyoruz. Sürekli sizleri canlı yayınlarda, videolarda bu noktada bilgilendirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla sınav sonucunu doğru okumak, tercih yapmadan önce mutlaka dikkate alınması gereken bir husus. Püf noktalardan birisi bu. Elde etmiş olduğunuz o sınav sonuç belgesini hani elektronik ortamda görüyorsunuz veya, veya A dört kağıdına çıkarıyorsunuz. Bugün sabah itibariyle onlarca sınav sonucu ulaştı bana.
Analiz yapmam istendi. Kendilerinden süre istedim. Aynı şeyi siz de yapın lütfen. Tamam, tercih için çok uzun bir süre yok ama çok kısa bir süre de değil. Yani bugün itibariyle yaklaşık on beş gün civarı bir süre var. Resmi tercihler biliyorsunuz beş Ağustos tarihi itibariyle başlıyor. on üç Ağustos'a kadar toplamda dokuz gün boyunca tercih yapabileceksiniz. Ancak öncesinde elde etmiş olduğunuz sınav kağıdını, sınav sonucunu doğru okumak, doğru etüt etmek gerekiyor. Çünkü doğru analiz doğru sonuçlar için olmazsa olmazdır. Tıpkı tıptaki doğru teşhis, doğru tedavi örneği. Ben sıklıkla bu örneği sizlere veriyorum. Önce teşhisi doğru koymalıyız. Başarı da bizim, başarısızlık da bizim. Başarının da bir karşılığı var, başarısızlığın da. Başarının karşılığında en büyük kazanımınız zaman. Biraz daha hızlı harekete geçme şansı. Başarısızlığın kazanımı tecrübe, deneyim sevgili dostlar. Dolayısıyla lütfen bu kötü skorları sadece karamsar oluştur, karamsar olmak için kullanmayın. Yani bilinçaltınızda ben sınavda kötü sonuç aldım, düşük bir yüzdelik başarı sırası elde ettim diye düşünmeyin. Bunların hepsi önümüzdeki yıllarda ve meslek hayatınızda sizlere katkı sağlayacak. Bizim özellikle psikolojik danışmanlıkta, rehberlikte en yoğun olduğumuz dönem, en yoğun performans sergilediğimiz dönem de tercih dönemleri. Çok yakın tarihte biliyorsunuz geçtiğimiz hafta L G S tercihleri gerçekleştirildi. Hatta hala nakil dönemi devam ediyor. Yalnız ne demiştik? Üniversite tercihlerinde bırakın tercih yapmayı, sınava girmek dahi önemli, anlamlı. Yani bir deneyim. Çünkü L G S sınavına tekrar giremiyorsunuz. Ama üniversite yerleştirme sınavında tekrar tekrar girme, tekrar tekrar kendinize fırsat tanıma imkanınız var. Dolayısıyla tercih konusunu değerlendirirken sınav sonucu, karakteristik olarak kendini hazır hissetme. Evet, ben bu sene üniversiteye başlayabilir miyim? Öyle değil mi? Bakın yaklaşık olarak iki yıldır pandemiden dolayı sosyal anlamda dış dünyayla bağlantısı kurulmayan bir dünyada yaşadık. Hepimiz evlerine kapandı. Yani bugün son iki yılı hayatımızda yaşanmamış sayıyoruz bu yüzden. L G S tercihlerinde olduğu gibi Y K S tercihlerinde de pandeminin etkisi oldu. Hem sınav hazırlık aşaması, hem sınav süreci, hem sınav sonrası. Bakın sevgili dostlar, tekrar söylüyorum. Önce tercih yapıp yapmama konusunda karar vermemiz gerekiyor. Tabii bu kararı verirken tek başımıza vermeyeceğiz. Bireysel anlamda düşünceleriniz önemli. Ancak bu işin içerisinde aile var, eğitimciler var, danışmanlarınız var.
Bizler her daim, her koşulda sizlerin yanında olacağız. Videomun sonunda bu konuyla ilgili bugün ilk defa bir açıklama yapacağım sizlerle. İnşallah yüreğinize su serpecek diye düşünüyorum. Bakın, tercih yapmayacaksak zaten, bakın tercih yapmayacaksak bu yapmış olduğum konuşmaları gerçekten çok dikkatli dinlemek, çok dikkatli etüt etmek gerekiyor. Çünkü önümüzdeki yılın altyapısı buradan geçecek. Tercih yapacaksak eğer, tercihlerle ilgili kriterleri belirlemek. Geçmiş dönem videolarımızda konuştuk. Sadece meslek tercihi yeterli değil arkadaşlar. Önce bir meslek belirleyeceksiniz muhakkak. Meslek demek, kariyer demek, gelecek demek, karakteristik olarak şekillenmek demek. Üniversite tercihi arkadaşlar. Yani isim olarak hangi üniversite? Üniversite tercihi de yeterli olmayacak. Şehir tercihinde bulunacaksınız. Ben büyük bir şehirde, metropolde yaşayabilir miyim? Öyle değil mi? Veya coğrafi olarak iklim koşulları bana uygun mu? Veya yurt imkanı, ev imkanı, sosyoekonomik koşullar, öyle değil mi? Şartların size en uygun olduğu şehri, en uygun olduğu üniversiteyi, en uygun olduğu mesleği seçmek. Dolayısıyla bugün çok fazla detaya girmeyeceğiz. Ama bugün deyim yerindeyse tercihlerin kapısının kilidini çevireceğiz, açacağız. Kapı açıldıktan sonra bizi nasıl bir dünya bekliyor, bizi nasıl bir ortam bekliyor? İlerleyen videolarda bunları detaylı olarak konuşacağız. O yüzden doğru anahtarı bulmak. Bakın, doğru anahtarla doğru kapıya yönelmek. Doğru kapıyı açtığınız takdirde karşılaşacağınız tabloda sizi muhakkak doğru hedefe doğru ulaştıracaktır. Hani doğru tercih nasıl yapılır, isabetli tercih nasıl yapılır, çok farklı başlıklarla konuşuyoruz. Ancak şu ana kadar konuştuklarım dediğim gibi temel hatlarıyla yol almamız gereken güzergahın istikametini belirleyecek. Bundan sonraki aşamada yavaş yavaş meslek, şehir, üniversite, ikinci öğretim ve buna benzer iki yıllık, dört yıllık, geleceği önü açık meslekler, hani deyim yerindeyse neye göre mesleklerin önü açık veya biz bunları doğru mu biliyoruz? Bakın, en çok karşılaştığımız yanlışlar tercihlerde. Doğru bildiğimiz yanlışlar. İşte bu meslekle ilgili kariyer yapabilir miyim? Bu meslek bana uyabilir mi karakteristik yapıma? Eşit ağırlık bölümleri, sayısal bölümleri, sözel bölümleri, bu bölümlerin son yıllardaki değişim oranı değil mi? Yani sözelden, eşit ağırlıktan, sayısaldan meslek gruplarına artan talep, artan yönelim o bölümlerin başarı sırasını ve puanını da doğru orantılı bir şekilde etkiliyor. Mezunların iş bulma oranı, üniversitelerin istihdama katkı oranı, Tüm bunları düşündüğünüz zaman aslında tercih için hiç ama hiç acele etmemeniz gerektiğini çok iyi anlayabilirsiniz. Dolayısıyla bugün şu ana kadar yapmış olduğumuz konuşmalar üzerinden devam edecek olursak tercih yapıp yapmama durumu yüzde elli oranındadır. Bu her öğrenci için geçerli. Çünkü elde ettiğiniz başarı sırası beş binde olabilir, on binde olabilir. Eğer istediğiniz bölüm ilk binde ise veya beş yüzde ise o sene tercih yapmak doğru bir yaklaşım olmayacaktır. Veya ilk senenizse, az önce söylediğim gibi, yani on ikinci sınıflar için konuşuyorum arkadaşlar. Bu sene okullar ders yapamadı. Bu sene kurslar ders yapamadı. Bu sene çok zor koşullarda öğrenciler eğitim ve öğretim hayatına devam edebildi. Dediğim gibi tablo karamsar olabilir. Evet, kitap açama, açamamış öğrencilerimiz olabilir. Yani ders çalışmaya psikolojik anlamda, mental anlamda hazır hissetmeyen veya şunu söyleyen, ben çok duydum arkadaşlar. Hocam neye çalışacağız ki? Çalışsak da ne olacak? Hani bir düzen yok. Bir disiplin yok. Veya psikolojik olarak hazır olmama. Evet sevgili dostlar, gerçekten olumlu anlamda düşünebilirsiniz. Olumlu anlamda düşünebilirsiniz. Yani şunu diyebilirsiniz. Ya hocam ben evdeydim, zamanım da vardı. Evet. Doğrudur. Kesinlikle doğrudur. Zaman vardı ama motivasyon yoktu. Zaman vardı ama psikolojik olarak hazır değildik. Tüm bunları bir araya getirdiğiniz zaman bu senenin ne kadar zor ve meşakkatli geçtiğini hepiniz çok iyi anlayacaksınız. O yüzden sevgili dostlar, en çok ihtiyaç duyulan konuya geleceğiz. Yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Tercihlerde en çok ihtiyaç duyulan konu rehberlik ve danışmanlık. Psikolojik danışmanlıkta yine en çok ihtiyaç duyulan husus mesleki rehberlik. Mesleki rehberlik noktasında sizin en çok ihtiyaç duyacağınız konu tercihler arkadaşlar. Meslek tercihleri, üniversite tercihleri, bölüm tercihleri, şehir tercihleri. Bugüne kadar videolarımızda çok fazla gündeme getirmedik. Ama birçoğunuzun özelden yazdığından gerçekten mesajlarda şunu görebiliyorum. Hatta bana bireysel olarak telefon numarama ulaşıp soru yönelten arkadaşlarımız oldu. Bireysel danışmanlık konusunda yardım destek isteyen arkadaşlarım oldu. Buradan şimdi sizlere önemli bir çağrıda bulunmak istiyorum. Sevgili dostlar, özellikle tercih dönemine dikkate alarak, yani önümüzdeki takvime baktığımız zaman on üç Ağustos tarihine kadar bugün itibariyle yaklaşık on beş on altı gün bir süre var. Bu süre zarfında yüz öğrenciyle sınırlı olmak şartıyla, bakın çünkü zaman yönetimi çok önemli. Tercih danışmanlığında profesyonel anlamda her bir öğrenciye zaman ayırmamız gerekiyor. Biz genel olarak duyurularımızı buradan yapmaya devam edeceğiz. Gerek dediğim gibi videolarla, gerekse canlı yayınlarla. Yıl içerisinde de yayınlarımız devam edecek. Artık eğitim danışmanlığı konusunda haftalık yayınlarımızda sizlerle bir araya geleceğiz. Ancak bugün sizlerle özel bir bilgiyi paylaşmak istiyorum.
Özellikle bu tercih döneminde kafası karışanlar, soru işaretlerine istediği cevabı, istediği çözümü bulamayanlar. Hani deyim yerindeyse gece kafasını yastığa koyduğunda ne olacak? Tercih yapacak mıyım? Nasıl bir tercih yapmalıyım? Ve az önce söylediğim gibi tercihlerde danışmanlık almadan sakın ha sakın tek başına tercih yapmamaya özen gösterin. Bakın arkadaşlar, emek kutsaldır biliyorsunuz. Bir yıl boyunca emek ettiniz, çalıştınız. Gecenizi gündüzünüze kattınız, emek ettiniz. Değil mi? Yoruldunuz, travmatik durumlarla karşılaştınız. Canınız sıkıldı, üzüldünüz, ağladınız dedim ya. Yüreğiniz kabardı, avuçlarınız terledi. Ne için? Bu sınav ve sonuçlar için. Şimdi elde edilen bir performans var, bir skor var. En önemlisi elde etmiş olduğunuz bu skoru para gibi düşünün arkadaşlar. Kredi gibi düşünün. Bunun karşılığında en iyi alışverişi nasıl yapabiliriz? En ideal alışverişi nasıl yapabiliriz hesabı. Çünkü sevdiğiniz kıyafeti, ayakkabıyı alırken dahi öyle değil mi? Bir bütçe kısıtınız var ve bu bütçenin yanında aynı zamanda tercihleriniz var. Doğru tercihlerle, bakın doğru tercihlerle, doğru tercihlerle bu söylediğimi gerçekleştirebilirsiniz. Tekrar tekrar söyleme sebebim doğru tercih kavramını özümsemeniz. Bugün yüz kişilik bir danışmanlık hizmeti vereceğiz. yüz kişiyle sınırlı tutmuş olduğumuz bu mesleki tercihlerle ilgili profesyonel danışmanlık hizmeti almak isteyen arkadaşlara ilk yüz kişiye yüzde kırk indirim uygulayacağız. Bu tercih döneminde tercih noktasında profesyonel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarımıza yüz kişiyle tekrar söylüyorum sınırlı olmak kaydıyla bir hizmet sunacağız ve tekrar söylüyorum ilk yüz öğrencimiz yüzde kırk indirimden faydalanacak. Videomuzun sonunda lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki linki tıklamak suretiyle kayıt işlemlerinizi tercih noktasına gerçekleştirebilirsiniz. Sizlere doğru tercih konusunda, isabetli tercih konusunda maksimum desteği verme noktasında her daim hazır olacağız sevgili dostlar. Tekrardan hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Önümüzdeki dönem videolarda ve canlı yayınlarda buluşmak üzere hepinize esenlikler diliyorum. Kalın sağlıcakla.